Santi Cazorla kullanacak. 7. dakika maçta. Santi Cazorla yaptı ortayı, kafa vuruşu. Ter Stegen. Maçın başında 7. dakikada Ter Stegen'den çok kritik kurtarış. Sağ tarafa gönderdi Suarez, Sergi Roberto. Sergi Roberto yerden verdi pasını Malcolm'a. Barcelona geldi. Malcolm da geldi. Malcolm pası verdi. Top ağlara gitti Coutinho. Top ağlara gitti Coutinho. Malcolm topu taşıdı. Coutinho ağlara gönderdi. Tehlikeler yarattı Villarreal. Bulamadı golü. Barcelona buldu. İşte Malcolm pası veriyor. Golü atan futbolcu Coutinho. Yerden Suarez'e. Luis Suarez geçebilir mi? Geçti. Suarez çekti soluna, verdi pası. Çok karıştı orası. Şimdi geriye Arthur vurdu, döndü savunmadan. Arthur. Busquets. Sağ tarafı oynuyor. Bomboş. Çok iyi pas. Atan yönü değişti. Roberto verdi. Vidal kesti. Arkaya doğru. Kafa vuruşu, gol! Malcolm! Barcelona'nın bu sezon tüm kupalarda kaybettiği maçlar ama bu maça öyle bir giriş yapıyor ki o istatistik tarihe karışıyor. İyi pas. Santi Cazorla. Santi Cazorla pası verdi Samuel'e. Samuel çekti sana. Vurdu. Direkten döndü. Aldı yine. Yine vurdu. Gol! Samuel Chukwueze. İşte bu pas müthiş. O pasın sahibi Iborra. Sonra Santi Cazorla. Ardından Samuel alıyor topu. Bu kez Ter Stegen çaresiz, artık yapabileceği bir şey yok. 19.515 futbol sever tribünlerde. Samuel Chukwueze. Ekambi. Ekambi gidiyor. Çevirebilecek mi? Ekambi çevirdi, gol! Ekambi! İşte Ekambi. Müthiş bir çaba. Bu topu aldı. Yetişti. Herkes içeri çevirecek diye bekledi. O çevirdi ama kaleye çevirdi. Arkadaşına değil. İşte Toko Ekambi. Akıl dolu vuruyor. Ter Stegen bakıyor. Ter Stegen sadece seyrediyor. Yerden bir pas oldu Iborra'ya bu. Iborra ve gol! Villarreal 3, Barcelona 2. 2-0'dan 3-2. Santi Cazorla. Santi Cazorla aradan nefis verdi pası. 4 geliyor mu Bakka? Bakka! Bakka ve gol!
Barcelona perişan. Villarreal 4, Barcelona 2. Carlos Bacca. Olacak iş değil. Depas. Barcelona savunması da evlere şenlik. Faul. Sarı kart. İkinci sarı Alvaro Gonzalez. Villarreal 10 kişi. Son iki sezon ligde sadece 9 free kick golü. Sadece ligde düşünün. Ne kadar müthiş bir sayı. Messi. Messi. Messi vurdu. Messi gol! Bu adam bir başka. İstedi mi atıyor. Açı, maç, hiçbir şey fark etmiyor. Nasıl bir free kick bu Messi, Lionel Messi. 4-3. Umutlandırıyor. 4-3 mü? 4-4 mü? Sadece bu sorunun cevabını arıyoruz artık. Başka bir şeyin değil. Messi köşe vuruşunu kullanıyor. Ortayı yaptı. Arkaya şut, gol! Gol! 4-4! 4-4! 4-4! Villarreal 4, Barcelona 4. Tarih yazacak bu maçı. Bu maçı tarih yazacak. Açacağız. Tarihin tozlu sayfalarını açacağız. Villarreal Barcelona maçını defalarca okuyacağız. İşte Cazorla çöktü, kaldı, sahalara döndü. Bugün muhteşem oynadı. İşte böyle, böyle gidiyorlar sahadan, böyle ayrılıyorlar maç sonunda.